Öldü de. Bir gün seni yalnız görürlerse eğme başını asla önüne. Kıyamam bilirsin sana. Ayrıldık deme, öldü de sorarlarsa. Bir gece uyanırsan korkuyla uykundan, hatırlarsa geçmişimize dair yaşantılar, aklına takılırsa sana dediğim sözler, üzme kendini asla, o öldü de rüyalarına. Yalnızlık korkusu sararsa hayatını, düşünme geride bıraktığın beni. Yeni bir hayat kur yüreğine. Belki ölmeyecek biri vardır kaderinde. Sokaklar sessiz kalırsa kalabalığın içine gir. Baktığın herkesi asla benzetme bana. Bilirsin ölüm geri dönmez bir yoldur bu hayatta. Bilirsin ölüm geri dönülmez bir yoldur bu hayatta.